Nerede Aziz Alkan ha? Nerede?
Sadık Bey, bağırıp durmayın. Burada yok. Ben çağırırım şimdi.
Aziz! Neredeyse çık ortaya hadi!
Ne var, ne bağırıyorsun?
Hadi topla herkese bakayım, anlatacaklarım var çabuk.
Ne zırvalıyorsun? Çık git evimden.
Diyeceklerimi demeden gitmeyeceğim. Hadi söyle herkese çabuk.
Ne diyeceksin, ne? Bak Sadık, edebinle git yoksa ben seni attırırım.
Yok. Öyle yağma yok Aziz Alkan. Herkes senin ne mal olduğunu anlayacak, ondan sonra zaten bağlasan durmam.
Sadık.
Hadi dedim çabuk. Herkesi çağır şuraya, adamı deli etme haydi. Defol git dedim. Ben de anlatmadan gitmem dedim. Hadi bakalım çabuk herkesi çağır buraya, deli etme beni.
Adamın asabını bozma bak, çok kötü olur.
Yıllardır senin için çalışıyorum. Bir kelamın emirdi bana Allah çarpsın. Ne dediysen yaptım. Saygıda kusur etmedim. Hep hayır duamı aldın ha.
İyi anladık, hadi güle güle.
Ne oluyor yine ya? Bağırış çağırış.
Sizin de Aziz Alkan'ın yaptıklarını öğrenme vaktiniz geldi. Bu dünyada Ademoğlu ettiklerinin cezasını bulmalı. Sen de bulacaksın.
Ne diyor bu abi Allah aşkına?
Yok bir şey, saçmalıyor.
Sonun geldi Aziz. Sonun geldi.
Hadi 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 çık.
Baba bırak ya. Sen neden korkuyorsun ki? Sen de anlat ne anlatacaksan.
Ne işin var lan senin burada?
Babanın pisliklerini anlatmaya geldim oğlum.
Haddine be. Mert! Asıl pislik sensin burada.
Mert bırak. Çağırın Nevzat'ı, alsın götürsün şunu hadi.
Tilla gelse gitmem ben buradan. Dediklerimi diyeceğim, zaten gideceğim.
Lan bana bak. Bana bak haddini.
Mert ne yapıyorsun?
Defol git şuradan. Defol git!
Sadık sen de edebini takın. Olmuyor böyle bak. Git sonra gel ne diyeceksen o zaman de. Adam hasta görmüyor musun?
İblise bir şey olur mu ya? Olan garibi olur. Günahsıza. Şimdi memlekete gideceğim. Orada da bir bir anlatacağım bu yaptıklarını senin.
Çık git yeter.
Ya bir şey diyeceğim. Kardeşin bir seninki bela mısınız ya? Hiç mi utanma yok oğlum sende? Senin kardeşin yüzünden vurmadı mı Kartal benim babamı?
Ne vurması be, ne vurması? Asıl katil senin baban. Kartal'ın babasını Aziz vurmuş.